Peki endoskopik bel fıtığı ameliyatında iki teknik var dediniz.
Evet, evet.
Bunları biraz detaylandırırsak bu iki teknik arasında neden farklılıklar var? Neden iki farklı teknik kullanılıyor?
Neden iki farklı teknik kullanılıyor? En yaygın kullanılan teknik yan taraftan yapılan demiştik. Burada şöyle bir şey var yalnız. Bel bölgemizde bizim 5 tane omurumuz var. Ve en sık fıtık 4 ile 5. omur ve 5. omurla kuyruk sokumu omuru arasındaki disklerde gelişiyor. Kuyruk sokumu ile 5. omur arasındaki fıtıklar aşağıda kalıyor ve kalça kemiğimiz o bölgeyi örtüyor. Dolayısıyla yandan girişimi engelliyor. Irksal özellik olarak baktığınız zaman Türkiye'de de genellikle hastaların özellikle 5-1 mesafesi aşağıda kalıyor ve yandan girişimi kesinlikle engelliyor. Bunun üzerinden, üstesinden gelmek için de belin ortasından girişilen bir teknik geliştirilmişti. O teknik kullanılıyor. Dolayısıyla iki tekniğin farklı olma nedeni fıtıklaşan bölgeye ulaşım. Ulaşımdaki farklılıklar. Onun için iki ayrı yöntem kullanılıyor.
Evet.